Bugün Minecraft gerçek hayatta oynuyoruz ama. Fıtım. Evet, tabii ki de bu değil. Gerçek hayatta Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Sıkıntılı. Bir dakika, köylülerin sesleri geliyor. En iyisi köylülerle takas yapmam gerekiyor ve bugün tarlayı hasat edeceğiz. Çok istiyordunuz. Bir tane de ev yapacağız. Elimizde 37 tane taş var. Bununla ne bok yapabileceğimi bilmiyorum ama bir tane ev yapmam gerekiyor. Çünkü ben evsiz bir fakir Steve'im. Lanet olsun. Sadece pijamam ve üstümdeki şey var. Tişört var. Bugün ev yapacağız arkadaşlar. Tabii köylü... Aa, bir dakika. Demirci ne alaka lan? Demirci. Mükemmel. Bir tane demir alabilirim inşallah. Tabii ki de benden çok istemezse. Selamünaleyküm demirci, ne yapıyorsun? Demir. Demirci. Tabii sen Türkçe falan konuşamıyorsun değil mi? Ne haber? Ne var yok? Elindeki ne? Elindekini alabilir miyim? Niye ha? Kaç? 4 tane zümrüt mü? Oha, çok ucuz. Şaka mısın sen? Gerçekten mi? 4 zümrüte bana vereceksin. Tamam, bende 2 zümrüt var. 2 tane daha bulsam getireyim, olur mu? Tamam o zaman anlaştık. Başka nelerim var? Çantanın içinde ne var? Benim olabilir mi çantan? Niye? Tamam göster bakalım içinde ne var. Tamam, silah almayacağım, korkma, merak etme. Ben buranın biraz yabancısıyım ama çantan çok güzelmiş ya, alabilir miyim? Harita mı? Şaka mısın? Bunu kaça veriyorsun? Az öncekine ucuz dedim diye buna zam mı verdin, ne yaptın? Tamam, bunu da anlaştın, tamam. O zaman ben ikisini alacağım ama biraz zümrüte ihtiyacım var tabii. Başka nelerim var? Başka bir şey var mı?
Hı?
Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Çöpünü bana mı vereceksin, satacaksın? Kaça vereceksin? Şaka mısın lan? 9 tane çöpün. Lan 9 tane zümrüte bir tane çöp mü vereceksin bana? Tamam. O zaman ben sana ne yapacağım biliyor musun? 14 tane zümrüt getireceğim. Hatta 12'de anlaşalım. Ha? Ha mı? 13. Allah'ın hakkı 13 lira. Allah adamım benim ya. Şöyle korona borana şurana. Hadi görüşürüz, tamam. <gasps> Aa derken bir tane daha köylü var burada. Selamun aleyküm köylü. Ne yapıyorsun, ne var ne yok? Elinde nelerim var? Ha, bu mu var sadece? Sen ne satıyorsun abicim? Sen sopa mı satıyorsun? Ha, ne satıyorsun köylü? Taş mı satıyorsun? Oo mükemmel. Tanesi kaç TL? Kaç zümrüt? 4 mü? Oo, bir tanesi 4'e. Vay, çok tanesi. Hepsini satıyorsun. Ama taşlar zaten burada kendi kendine duruyor. Ha, fakirlik tabi. Bu kaç ya? Yok yok, şu. Bu ne işe yarıyor? Bir mi? Tamam o zaman anlaştık. Ben bir tane taş, bir tane şunu alacağım. Kaça geliyor bu sefer? Ha, benden sana bir tane zümrüt. Tamam, ikisi. Bir tane taş, bir tane de bu. Anladım, tamam, teşekkür ederim. Birazdan getireceğim sana, tamam mı? Tarlaya falan uğrayacağım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz üzere. Mükemmel. Şimdi bir tane haritamız, bir tane silahımız, bir tane değişik bir sopamız, bir tane de değişik bir taşımız olacak. Mükemmel. Ama öncelikle tarlaya uğrayıp şu buğdayları hasat etmem gerekiyor. Nasıl, yine tarlamı beğendiniz mi? Mükemmel değil mi? Şimdi bunları hasat etme zamanı geldi. Çünkü hepsi de bayağı bir büyümüş. Saçımdan uzun buğdaylarım olmuş. Tamam, mükemmel, hadi. Evimdeki buğdayların hepsini köylüye iteleyeceğim. Bakalım kaç zümrüt verecek, hiçbir fikrim yok ama hadi bakalım hayırlısı. Selamun aleyküm köylü. Yeniden ben geldim. Çiftlik işleriyle falan uğraşıyor musun? Buğday muğday hasat. Tamam, o zaman kaç tanesini zümrüte veriyorsun? Kaç buğday mesela?
12 buğdayı 2 zümrüte. Tamam, bende 36 tane buğday var. Yani kaç geliyor? 8 mi? Tamam. Ben sana 36 buğdayı şöyle veriyorum. Tamam. Bana kaç tane veriyorsun? 8 tane zümrüt. Tamam. Aa, gerçekten de zümrütleri görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel değil mi? Tamam, şöyle bir cevizcik kolayalım. O zaman bir de benden bunları da verirsen çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar köylüyü kazıkladık. Normalde bunun için bir tane daha zümrüt vermemiz gerekiyordu. Yani 7 tane zümrüt verilmesi gerekirken 8 tane zümrütü kopardık. Hem de bunları da kopardık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buğdayların çoğu da çürüktü zaten. Aa bak bak, köylü yola çıkmış. Allah'tan tam zamanına geldik ya. Selamünaleyküm köylü, ne haber? Aa, elindeki haritası var. Bu haritaya nereye bakıyor? Şu an heyecandan konuşamıyorum. Ne oldu ya sana? Ne var arkamda? Ne yapacaksın? Eldeki taşı ne yapacaksın? O ne? Ya onların hepsi çürük ama. Tamam dur bir dakika, ben sana yenisini vereceğim ama şu an çok daha önemli olayımız var. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Ne oldu size? Siz şey misiniz? Düşman mısınız? Neden? Yağmalıyor mu senin dükkanı? Ne <gasps> yapıyorsun sen demirci? Ha, siper alıyor. Ne var orada? Ne var? Ne var? Hanzo mu? Oha, inanmıyorum ya, bir dakika. Ver bunu. Bu harita oraya mı bakıyor yoksa? İnanamıyorum. O zaman ben sana 8 tane zümrüt vereceğim. Bu haritayı da bana ver, tamam mı? Ben çok iyi bir savaşçıyım. Kaç tane portaldan geçtim. Sana söz veriyorum, köyünüzü kurtaracağım. Tamam mı? Senin de köyünü kurtaracağım. Siz dost olun bence. Çok iyi anlaşırsınız bence. Tamam mı? İkiniz ekonomik gücünüzü birleştirip daha güçlü bir şeyi kurabilirsiniz. Tamam, çok teşekkür ederim. Önce tamam, 8 tane zümrüte veriyorum o zaman. Bak onu, köyünüzü kurtarıyorum ha. Tamam, al bakalım 8 tane zümrüt. Tamam, bana verirsen çok teşekkür ederim. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an Minecraft'ta bildiğiniz harita açıyorum. Hazır mısınız? Sen hazır mısın? Taş mı var senin silahın, taş mı sadece? Tamam, birlikten güç doğar. Şu haritaya bakalım. Aa, bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bir dakika, açamadım haritayı da. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Aa, şifre var burada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir şifre var burada. İnsan adam asmaca falan çizmişler. Ünlem var burada, görüyor musunuz? Ne oldu? O mu geliyor? Aa, haritayı görüyor musunuz? Mağaralar var. HNZ, Hanzo, şifre. Nereye koşuyorsunuz? Nereye koşuyorsunuz? Bir dakika, tam şöyle. Ne oldu? Ne oldu? Orada mı? Dur bir dakika, savaşta. Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Arkadaşlar Hanzo şuraya saklanmış ağacın arkasında. Bilmiyorum, çok korkuyorlar. Tamam tamam tamam.
Gidiyoruz, tamam mı? Kaçtı mı korkudan? Oo, savaşçı yürek yemiş ya. Yemin ederim. Oo, çok iyisiniz. Hadi askerler, gidiyoruz ileri. Tamam, haritada şöyle bakalım, şöyle bir haritaya. Mükemmel. Tamam. Şimdi bir dakika durun, bir dakika. Taktikli gitmemiz lazım. Öyle gidersek direkt ölürüz, tamam mı? Şimdi birimiz bu sağ kanattan, birimiz sol kanattan, birimiz ortadan gidecek. Lan dur dur. Gerizekalı. Gelsene köylü. Sıkarım. <laughs> Lan dur, taktik anlayışınız yok mu siz? Lan deli misiniz? IQ'nuz kaç? Bir dakika, taktik yapacağız da. Lan ne yapıyorsun? Bizim sesimizi duyacak şimdi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bir dakika, harita sende kalsın. Sen gözcüye benziyorsun biraz. Tamam. Sen de ne yap biliyor musun? Böyle oyala biraz, biz de arkadan vuralım bunu. Tamam mı Hanzo'ya? Hazır mısınız? <laughs> Tamam. Zaten dünden hazır bunlar. Hanzo bu yol. Aa, anladım. Şimdi anladım. Bu ne? Aa, şimdi anladım. Ben bunu adam asmacı falan sandım. Bu yoldan gideceğiz yani. Tamam, anladım. Hadi gidelim o zaman. Hazır mısınız? Tamam. Hadi bakalım. Sen de hazırsın değil mi? Tamam, hadi bakalım. Olumlu. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar Hanzo'yu bulacağız şimdi gerçek hayatta Minecraft'ta. Taşları, tüfekleri aldık. Şimdi koğuşlanmak için ileri doğru gidiyoruz. Çok dikkatli izleyin. Orada mı? Orada mı, sesleri duyuyor musunuz? Tamam. Hazırsanız şuraya bir pusalım. Şimdi şuraya saklanıyoruz. Köylü Cabbar, ben 3, 2, 1 dedikten sonra bak, 1 dedikten sonra TNT'leri hemen buraya diziyorsun. Mağarayı patlatmamız lazım. Hazır mısın? 3, 2, 1, TNT'leri diz. Mükemmelsin. Bir de onunla diz. Tamam. Dur bir dakika dur. Ben de şimdi ateşle, biliyorsun çakmağımız yok. Ateşle yakacağım. Aa, ondan da olabilir ama onu o zaman kaybı. Şimdi ben silahla sıkacağım, patlayacak bu TNT. Siper aldın mı? Sana bir şey olmasın. Patladı. Mağaranın girişini patlattık, bir kapı açıldı görmüş olduğunuz gibi. İçeride ne zaman çıkacak Hanzo? Acaba içeride mi? Sen görmüş müydün Hanzo'yu? Ha tamam. Oğlum bir şey diyeceğim. Hanzo yoksa arka tarafta mı? Sizin köyünüzde koruyucu var mı? Gardiyan mardiyan yok mu? Gel köye gidelim o zaman. Nerede nerede? İçeride mi? Tamam, siz geri çekin. Hanzo burada mısın? Hanzo çabuk teslim ol, bu köylülerle ne istiyorsun Hanzo? Ne? Neredesin peki şimdi? Baba sallanıyor sallanıyor. Lan ağacın arkasına nereye? Lan! Bu ses ne? Sallanıyor lan bildiğin. Hanzo! Hanzo burada, Hanzo burada. Bakın yaprak sallanıyor gördüğünüz gibi. Hanzo! Neredesin? İçeri. Oğlum o neydi ya? Hanzo hala burada. <laughs> Kemikler bunlar. Kimin kemikleri bunlar? Kül olmuş lan, kemiklere bakar mısınız? Her yeri yosun tutmuş. Kaçıyorlar ya köylere. Köylerin tipinden anlıyorsunuz. Durumu kötü. Zaten fakirler de daha da birbirlerini <laughs> dövüyorlar. Hayır, kapışmayın. Hayır. Sakin olun, sakin olun. Hayır. Oha, oha. Ne yapıyorsun lan? Hanzo, hayır, hayır, hayır. Yapma. <laughs> Yapma, ben de düşeceğim.
Oğlum kılıç diye ne yapmışlar? Tahta kılıcın boyuna bakar mısın? <laughs> Hanzo'dan tehlikeli yemin ederim ya. Çok iyi, sıkıntılı bir varlık. <laughs> Sıçsaydın Cani. Sıçsaydın Allah kahretmesin senin gibi tavuğun be. Öf leş gibi koktu lan geri zekalı. Böyle uyanmak istememiştim ben. Selamünaleyküm köylü. Sen TNT satıyormuşsun, doğru mu bu? 2-3 de silah alacaktım da. Ama benim zümrütüm yok. Nasıl yapacağız? Beleşe getirir misin sen bana ha? Ne demek lan getireyim. Bak sıkarım. TNT'leri bırak sıkarım bak. İki adım önünde kal. TNT'leri bırak sıkarım. Ah böyle adam olacaksın. Bu TNT'ler benim. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Görmeyeceğim seni, tamam mı? Evet işte bu. TNT'leri aldık ama evin yolunu boş bıraktık. Vallahi Tepegöz oradaysa evimi parçalamıştır. Umarım Tepegöz yaklaşmamıştır ya. Tam olarak buradan gelmiştin değil mi? Aynen buradan gelmiştik. Şimdi köyde silahlar olduğu için bana sıkabilir. Bu yüzden silahımı ilk başta göstermedim. Çok sıkıntılı. Vallahi Teksas'ta yaşasam daha iyi ya. Her neyse. Şimdi evin yolu bu taraftaydı. Evimi patlatmam gerekiyor TNT'lerle. Kendime yeni bir ev yapmam gerekiyor. Çünkü şu anki evimin altında bir hazine varmış. Tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Ama Tepegöz uğruna bunu yapacağım lan. Lan Tepegöz seni patlatacağım. Bütün şarjörü üzerine boşaltacağım. Çok şükür eve geldik. Önce bir silahla sıkmaya deneyeyim. TNT'leri boş harcamayayım. Ah. Öf, kolum yoruldu yemin ederim silah sıkmaktan ya. Ama ev bile patlamadı. En iyisi TNT'leri kullanalım. Ah, bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Hadi bunu da buraya yerleştireyim. Tamam, çakmak da vardı galiba. Evet işte bu kadar. Kaçayım, kaç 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 kaç. Ah. Evet sonunda patladı. Bakalım altında gerçekten de bir şey var mıymış? Oha, burada bir tane çukur var. Demek ki hazine tam olarak buradaymış ha. Açalım bakalım. Ne hazinesi çok merak ediyorum şu an ama. Aa, Kevin 11. Venom yolu. Abi bu ne? Örümcek ağları, örümcek adam. Ve Tepegöz nerede? Merkez yazıyor burası, merkez. Sanırsam evimizin olduğu yer merkez. Burada bir sandık var. Üzerine de bir şey yazıyor. Çok silinmiş bir yaz ama. Zeytin mi yazıyor? Yok lan zengin yazıyor. Lan zengin yazıyor. Acaba elmaslar mı var orada? Çok merak ettim şu an. Oraya gidelim ben. Bence oraya gidelim. Bence oraya gidelim. Ama örümcek ağların mekanı var öncelikle. Venom yolu, Kevin 11 çok güzel. Tamam, bunların hepsini öldürmemiz gerekiyor. Şimdi yani ilk olarak sana soracağım ama bak osurmadan cevapla, tamam mı? Eğer osurursan seni gagandan alır tavana asar bırakırım böyle bir saat boyunca. Daha asmadan kaçmaya çalışıyorsun. Senin yerin bak. Seni döverim. O yüzden kaçırma, tamam mı? Her neyse şimdi sana tavuk akıllı bir soru soracağım. Venom mu? Kevin mu yoksa örümcek ağları mı? Venom abi. Venom mu istiyorsun? Gerçekten mi? Evet Doğan abi. Tamam bak tavuk akıllı bir cevap verdim. Bu yüzden seni öpeceğim, tamam mı? Gel buraya. Oh tamam bir daha.
Tamam. Öncelikle Venom yoluna geçeceğiz. Oradan sonra Kevin, sonra örümcek adam değil mi?
Evet Doğan abi. Peki ondan sonra ne yapacağız?
Ondan sonra zengin olacağız yani, görmüyor musun? Bak sandık burada ve üzerinde zengin yazıyor. İlk başta zeytin olarak okusam da orası zengin. Hazır mısın bakayım şapşik şey seni?
Evet Doğan abi, çok hazırım. Oley.
Hadi bakalım gidiyoruz. Silahımızı aldık, tetiğimizi çektik. Emotikimiz yanımızda. Emniyeti de şöyle bir açalım ve saatimizi de çalıştıralım. Başlıyoruz. Venom neredesin lan? Çık ortaya. Bak sana hiçbir şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Elimde silah var bak. Eğer sen bana bir şey yaparsan ben de sana silah sıkarım. Venom neredesin? Venom. Venom. Yukarılardan ses geliyor. Yukarılara bakmamız gerekiyor. Venom neredesin? Venom bak gelirsen sana zümrüt vereceğim söz. Bir tane de Ender Pearl vereceğim. Enderman gözü yani. Neredesin Venom? Bir dakika ya, burada mı acaba? Aha görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Orada bir şişe var arkadaşlar. Venom orada mısın? Ne içtin lan sen? Soda mı içtin yoksa? Venom. Venom. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben sesleri duyuyorum şu andan itibaren. Venom bir tane soda içmiş anlaşılan. Böyle bakıyorum. Şurada da bir tane şey var. Meyve var. Bakın görüyor musunuz? Siyah boncuk boncuk meyveler. Bir tane bundan yiyebiliriz. Kendinin osuruğu kokuyor ya. Lanet olsun. Neyse şuna bir tane sıkalım bakalım. İşte bu. Sonunda silahımı kullanabildim be. Ama şu an hala Venom'u bulamadık ve çok az zamanımız kaldı. Büyük ihtimalle Venom şurada. Çünkü sesler oradan geliyor. Yat yere yat yat. Yat. Çabuk yat. Yatamıyor musun? Diz çök o zaman. Diz de mi çökemiyorsun? Tamam kal olduğun yerde kal olur. Sakın buraya gelme. Yoksa vururum. Vururum acımam ha. Bak 12 saatim falan da var. Senin alnının çatından vururum ha. Sakın yaklaşma bana, dur orada. Venom haritayı buldum. Tepegöz bana söyledi. İntikam da alacağım. Bu yüzden seni öldürmüş gibi yapacağım, tamam mı? Bak öldürmüş gibi yapacağım, seni vurmayacağım sana. Tepegöz'ün seni öldüğünü bilmesi gerekiyor. Bu yüzden ortalıkta görünmeyeceksin, tamam mı Venom? Yoksa seni vururum bak. Eğer ortalıkta seni görürsem hem Tepegöz'ü hem de seni öldürürüm. Ona göre. Tepegöz'ü zaten öldüreceğim ama biz Tepegöz'ü seninle birlikte oyun yapacağız, tamam mı? O yüzden şimdi diz çöküyorsun. Bana yaklaşmıyorsun. Bak seninle anlaşma yapıyoruz şu an. O hazineyi almam için Tepegöz beni seni öldürmemi istedi. Olduğun yerde dur, ben seni şimdi vurmuş gibi yapacağım, havaya taş atacağım. Tamam. Tamam bu kadar yeterli, zaten kolum da ağrıdı. Şimdi evine gidebilirsin. Evinden kesinlikle dışarı çıkmayacaksın Venom, ona göre. Eğer dışarı çıkarsan ve Tepegöz seni görürse öldürürüm bu sefer ha. Venom'u da hallettiğimize göre geriye sadece Örümcek Adam'la Kevin 11 kaldı. Büyük ihtimalle Örümcek Adam'la şurada, çünkü ağları görüyorum ben buradan. Selamun aleyküm Örümcek Adam. Neredesin? Çık ortaya seni öldürmeden. Eğer seni bulursam ama ortaya çıkmazsan seni alnının çatından vururum ha. İndiririm ona göre. Çık lan ortaya. Bak seni öldürürüm. Bak çok ciddiyim. O yüzden çık ortaya. Çıkacak mısın çıkmayacak mısın? 3'e kadar sayıyorum bak Örümcek Adam. Eğer ortaya çıkmazsan seni bulup öldürürüm. 1, 2, 2,5, 2,75, 3. Çıktın demek ha ortaya. Bak şimdi Örümcek Adam. Kısa keseceğim. Bu yüzden beni iyi dinle, tamam mı? Aç kulaklarını, dört kulağını da aç, beni de iyi dinle. Tepegöz benim mekanıma bastı. Bana dedi ki eğer Venom'la Örümcek Adam'ı öldürürsen sana bir harita vereceğim. O haritanın ucunda elmas dolu bir sandık var dedi. Zengin olacaksın dedi. Bu yüzden seni öldü bilmesi gerekiyor. Ve ben de seninle anlaşmak için buraya geldim. Eğer bak Ani bir hareket yaparsan, beni öldürmeye çalışırsan veya bu anlaşmamızı bozarsan seni gerçekten bulur, kafanı çiğneye çiğneye bazuka atarım. Şu an elimde M32 var şanslısı. Eğer anlaşmayı bozarsan bazuka sıkarım. Yani roket atardan sen anlarsın. Neyse şimdi anlaşmayı iyi dinle. Ben seni öldürmüş gibi yapacağım. Havaya ateş atacağım. Tepegöz seni öldü olarak bilecek. Sen kesinlikle ama kesinlikle evinden ayrılmayacaksın. Yani Tepegöz'ün seni görmemesi gerekiyor. Bu yüzden o dört kulağınla beni çok dikkatli dinleyerek anlaşmayı kuralına göre oynayacaksın. Eğer anlaşmayı bozmazsan sana bir miktar elmasla zümrüt veririm. Anlaştık mı lan? Tamam hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Yerinden ayrılma, öptüm. Bay bay. Son olarak Kevin 11 kaldı. Kevin 11 nerede olduğu konusunda hiçbir fikrim yok ama haritaya göre o da tam olarak şu tarafta bir yerde olması gerekiyor. Onun yanına doğru geçeceğim şimdi. Kevin 11 yıllar önce olduğu için öldüğünü biliyoruz biz değil mi? Büyük ihtimalle meftası çıkacak. Yani kemiklerini birlikte göreceğiz. Tepegöz neden Kevin 11'i öldürmem gerektiğini söylemedi. Ondan ne kazancı olacak konusunda bir fikrim yok ama ben yine de onunla bir görüşeyim en iyisi. Selamünaleyküm Kevin 11, görmeyeli zayıflamışsın bakıyorum da. Her neyse şimdi espri yapmayacağım, aç kulaklar. Gerçi kulağım da yok ama aç kemiklerini beni iyi dinle. Bakıyorum da Vilgax senin etlerini paramparça gitmiş, sadece kemiklerini bırakmış ha. Şimdi seninle bir anlaşma yapacağız. Yoksa senin kemiklerini de mahveder. Beni çok iyi dinliyorsun, tamam mı? Tepegöz benim mekanımı bastı ve dedi ki eğer sen 3 kişiyi bulup öldürürsen, yani Venom, Örümcek Adam ve Kevin 11, yani tam olarak sen şaftı kaymış bir Kevin 11 iskelet adam, öldürürsen zengin edeceğim seni dedi. Bana bir tane harita verdi. Bu haritanın ucu elmasla zümrüt dolu bir sandığa çıkıyor. Son olarak sen kaldın ve ben de tetiği çektim, sana sıkacağım, tamam mı? Zaten sadece Kevin kalmış oğlum. Ben sadece havaya ateş atacağım ve sen de ölmüş olacaksın anlaşma olarak yani. Bu yüzden seni ortalıklarda görmeyeceğim Kevin 11, tamam. Eğer seni Tepegöz görürse senin mezarının üzerine işlerim ben de, ona göre bakayım. Eğer anlaşmamıza uyarsan elmasla zümrütten sana mezarlık yapacağım bak. Tamam Mefta? Hadi öpüyorum seni. Cennetten bana bir yer ayır, tamam mı? Gerçi cennette ne kadar yerim var bilmiyorum ama havaya ateş atacağım dediğim gibi ölmüş olacaksın sözde. İşte bu. Bu kadar. Bu kadar. Sonunda 3 dangalığı da kuralına göre öldürdük. Sandığın ucu tam olarak şu tarafı gösteriyor haritaya göre. Oraya gideceğiz. Haritanın ucundaki sandığı açmış olacağız. Bakalım gerçekten de elmasla zümrütü bulabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Ve evet, sonunda boklu haritanın ucuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak bu zengin mi zengin sandığı açmak için heyecanlıyım ve kaldıralım şöyle. Hop. Aa. He, çok güzel. Çok güzel. 3 tane şey niye biz boşuna mı yaptık ya? Lan Tepegöz. Lan Tepegöz. Sen bittin oğlum bak. Sen bittin.